Selamlar arkadaşlar. Lego Harry Potter bir dört yılları oyununun Türkçe oynanış yirmi birinci bölümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dördüncü film olan Ateş Kadehi'nin şu an tam yarı görevine getirecek olan bölümü oynayacağız. üç. Ondan sonra üç bölüm daha var. Direkt bizim ortak salonda mı dirildiniz? Ne yaptınız ama? Harmony. Tamamdır gencolar, gidebilirik. Burada da bak mesela kırmızı şey varmış. Hedwig duruyor. Ha, zaman şeyi var. Kesin şuralardan birinde şey var. Hedwig'in direkt şey var. Bak kırmızı dedik. Hedwig al kanki. Götür bunu. Salute my friend. Fall Rescue. Fall Rescue ne koyayım. Tabi biz buraya ilk geldiğimizde odamıza hiç bok yapamıyorduk. En temel büyü olan şeyi yapamadığımız için. Şu saat mevzusu ne ki ya? Senden mi yapamıyorsun lan cenabet? Sen zaten neyi yapıyorsun amına? Harmony. Ne yapıyoruz? Geceyi gündüz gündüz gece mi yapıyor? Ne oldu lan? Harmony yapacağını işi sikem, çıkar bizi buradan. Bak böyle bile Dean Thomas. Dean'i aldık. Dayı şu zaman şeyinden nerede bulabiliriz be bir daha? Ben çıkmak istiyorum. Yanlışlıkla girdim buraya salak gibi. Allah Allah. Hele şükür ya. Nereden girdiysem kafamı sikeyim ya. Lan hem kendimiz diyoruz, kendi kendimizi terse düşüyoruz ya. Ana hikaye oğlum, ana hikaye. Sikmişim yan görevlerini, yürü ya. Zamanında oynayacağımız kadar oynadık. Zaten yürü. Benim amacım zaten hikayesini oynamak, bir kez daha göstermek.
Ya bir siktir gitti şuradan ya. Senin de sesini soluğunu sikeyim. Amına kodum karısı. Nereye gidiyorsun? Sol, sol üst tarafı göremiyoruz ya amına koyayım. Tamam şimdi şeye gidiyoruz. Karanlık sanatlara karşı savunma dersine. Gel lan buraya deli göz. E yani sikerim seni. Yasak büyülerimi göstereceğim göt. Ha bombardier öğretecek herhalde reis. Çok emin olamadım ama. Ya Ron amına koyayım ben seni, ne yapıyorsun ya? Ha bombardier öğretmiş hoca, tamam. Bırak lan. Hemen gel şuraya beynimiz. Şimdi ha. İyi bombardier öğrenmemiz iyi oldu. Ay yanlış yaptık ananı. Ee? Halık mısın gerizekalı oyun? Tipini şimdi ha. Sıçarım geçmişin gezi lan. Bana artist yapma sikerim vallahi sana. Hocam hoca demem, yapıştırırım direkt. Lan senin hocalığın bana sökmez amına koyayım. Aklı sıra takip edip şey yapıyor götleresi. Reducto. Reducto mu? Bombarda değil miymiş? Yalnız şu an Harry fullledi. Harry tam bir destroyer oldu. Yani şu an için şu yaşına göre. Sen ne dolanıyorsun lan etrafta? Dalarak. beşin yedisi gerisi nerededir ki amına koyayım? Bir tane de şurada bir yerde vardı galiba sanki ama.
Neyse sikerler, gidiyorum ben ya. Yine ne oldu ya? Hay anasını avradım. Çık lan. Bekle orada. Allah'ım ne gereksiz bir şeydi ya. Yürü ya yürü. Belki dedim bu dalarak redüktör öğret. Direkt belki burada bir halt olur. Sonra dedim ki aman tanrım dedim diyor. Anana, ananı sikeyim demiyor da. Amına kodumun ha. Hanım abla siktir git bak, canımı sıkma benim artık ha. Dolamayın lan bizim okulda. Vallahi sikerim ha. Anam dur. Hay senin takılacağın yer. Ablacım defol gider misin? Sen varsın diye sana nişan alıyor gerizekalı. Ambaş mısın nesin amına koyayım ya. Kimi aldık lan? Doris Crockford. Crockford. O kim amına koyayım? Ta çıkaramadım karıyı. Neyse. Yakalım biraz değil mi etrafı? Önümde durma şimdi çarpacağım ha. Bak artist yapıyor. Lan senin yaşın ne başın ne götlü alesi. Sen kime atar yapıyorsun? Aman koyduğumun totoşlarına bak ya. Her eline şey alan kendini şey sanıyor. Evet direkt üç büyücü turnuvasına girişeceğiz. Ondan önce, ondan önce. Kır lan. Şu salağın şeyini şuraya koy da. Sen dolanma lan şuralarda. Ananı sikeyim yeşerdi her yer. Yakarım lan bu gezegeni. Bak, atar yapıyor gagüya. Lan senin neyin amına koyayım? Hanım abla çok büyüksün bütün demeyi sen aldın amına koyayım. Ne çıktı lan? Karakter çıkmış ama. Vay piçin evladına bak sen. Neyse. Hemen geliyorum acılar. Şunu şey telefonumu koyayım gelin.
Bizimkiler yemin ediyorum. Bizimkiler dizi falan yapmasın amına koyayım. <laughs> Telefonu şarja bırakıp gelesi amına otuz saniye radyasyona maruz kaldım amına. Hocam hadi coş aç şu kapıları. Genişletme büyüsü mü var? O ne amına koyayım? üç kişi sığmaz oraya. Yavaş lan. Milleti mal ettiniz amına. Bak. Asiktir, harmoni ne alaka amına koyayım? Siz de bokunu çıkarıyorsunuz ha. Harmoni'nin ne işi var buralarda amına? Harry'nin Dragon Tusk. Oo, Harry'nin giysi Cikis. Harmoni'ninki de Blue üst. Şimdi patronum bizim salakta da Ridiculous yok. Neyse. Şu an bize lazım olanlar Şş, paralar, uzağa gitmeyin paralar. The First Task ilk bölümün adı. Harmony bir çekilir misin? Rica etsem bak valla. Kendi başını ya çocuğum. Buraya saldıramıyordur herhalde. Saldırabiliyor mu? Tam bir göt veren oç ya. Oğlum bak kıza vurup durma, sikerim senin geçmişini ya. Elimde kalırsın. Elimden alamazlar bak söylüyorum. Bak çok ciddiyim. Amına koyarım seni çocuk. Senin buyruğundan var ya kokoreç yaparım.
Kendi başın ye. Hadi amına koyayım, ben bir şey yaparken sataşın de göreyim onu. Hah, köpek. Köpek ne alaka amına koyayım? Hay ananı sikeyim. Bu Harry Potter dünyasını köpek yapanlar köpek sevmiyor belki ama. Bir rahat dur lan, bir rahat dur. Azıttın yine amına koyduğumun. Sus. Burası kaç K ki buranın parası? Duvar diplerinden gidiyorum. Belki onluk monluk varsa gitmesin boşa diye de. Hiç de onluk var gibi de durmuyor ki amına koyayım. Birlik bile alamadık daha amına. Bu lavuğun doğurduğu gelir birazdan şimdi. Sanırsam her çentiği beş K'ya tekabül ediyor. Sanırsam ama. Eğer öyleyse yine elli K eder amına koyayım. Ya bir siktir git şuradan şimdi var ya, zıplatacağım seni ha. Lavuğun doğurdu. Ben peşinden şunları patlatayım da beni uğraştırmayın. Amına koydum onun ibnesi ya. Ruhunu siktim, sen nereden geldin buralara? Ay başlayacağım senin de ya. Bir git şuradan ya. Git kemik mi bırakıyorsun ne zıkkım bırakıyorsan. Anamına koyayım Geyser. O da şey yapacak büyük ihtimalle. Aynen. Aklıma gelmedi. Kazan. Hayır. beşer K değil. altışar K galiba. Öyleyse daha da fazla. İşimizi zorlaştırıyor. Eğer bir çentik bir bobin yuvarlak beş K ise toplamda elli K yapardı. Ama böyle şimdi beş buçuk bile olsa elli beş K, altı olursa altmış K amına koyayım. Ne oldu? Güç mü alacağız? Tak bakayım şunu. Bizim şeyle alakalı bir yer yoktu değil mi? Görmedik yani. Yani gördüğüm kadarıyla görmedik. Hayvanın bir gazcıya bir yer. Yani zaten Hermione'nin burada olmasının gram bir boka faydası yok. Gidip de bizim karşımıza Ridiculous çıkmayacak ya amına. Fırlat. Buna koyayım, güç iksiri bitti ya. Asıl lan. Altındaki gayzer patlar inşallah. Ha, götün yanında değil mi? Okudumun çocuğu. Ha? Yanında değil mi götün? Amına koydum. Ejderhayım diye dolanıyor bir de dalayarak. Götüne sokarlar götüne. Abi bayrağı koydukları yere bak. Ben onun parasını nasıl alayım? Akıl var, mantık var. Nizam var. Amına koyayım. Lan orospu çocuğu şu an falan geleyim deme, çok bir söverim sana. Bak ananı. Senin ben var ya ışığını tam bir göt verenin oğlu ya.
Oğlum defol gitsene lan. Ananı. Tövbe tövbe ya. İşte böyle şerefsizlikler yüzünden yüzde yüz yapamıyorsun. Yapamayacağız ama. Ama bazen de işimizi baltalıyor. Kıçımızla yırtsak ulaşmıyor yüzde yüz istediği paraya. Ya bunun illa daha devamı vardı. Böyle saçma değil. Daha ejderha falan kovalayacak bizi de. En azından yirmi K toplasak iyiydi. iki K para boşa gitti amına koyayım. Çıkar lan şu siktimin kedisini. Ç- Garfield çakması pezevenk. Ha, orospu çocuğu ya. Tam bir anası babası belirsiz amına. Ne o kırmızı bunun mu? Al senin olsun. Ne o mavi de senin. Bak sataşma. Bak yemin ediyorum senin var ya gırtlağını sikerim, sataşma. Ne çıktı yine Gryffindor mu? Gryffindor siksin sizi ama. Ver lan yumurtayı. Oha, Hermione de mi dahil oldu mevzuya? Uş. Sokacağım böyle üç büyücü turnuvasına demiştir. Abo. Ne oldu? Bak bak piçe bak nasıl bakıyor oradan. Senin tipini sikeyim ben orospu çocuğu. Senin ben var ya neslini sikeyim amına. Kediyi de kullanamıyoruz. Enes sike yarayacak. Bu kız şimdi bu saatten sonra Riddikulus olsun madem. Elinde olmayan tek skill. Düş lan aşağı. Dağılın lan. Dağıl. Allah geliyor. Oğlum bak siktir git. Sen oğlum sen nasıl nerenin orospu çocuğusun sen ya? Bak bak yapmaya çalışıyor tam bir tam bir piçin oğlu diyecektim ki. Oğlum sen hangi konumun orospu çocuğusun ha? Ya puan kazanacağız diye yaptığımız işlere bak ya. Rahat dur lan.
Ne yap piç kurusuna ya? Kızım sen de bir siktir git önümden. Vallahi sinirimi bozmaya başladın iyice ha. Sıçacağım oynayacağın oyuna. Senin yüzünden bir kayı kaçırdık. Hayır koşarken seri atışı demiyor gerizekalı. Asanı sikeyim senin ben. Amına kodumun asasında tek atış yapmak zorunlu diye bir şey mi var? Ya salak bir tane gerizekalı öğrenci kurtardık işte. Mal amına kodum. Senin orada ne işin var? Adama sorarlar amına kodum. Kafanı sikeyim senin derler ya. Geride kal lan. Amına koydum harmonisi. Bizden hızlı koşuyor. Harry'nin götünü sikeyim. Kızdan utan kızdan. Yine tamamlayamadık. Oğlum uçarak kaçmamız gerekmiyor mu? Okulun içinde kaçtık biz. Pezevenk köşeye alamadı, aşağı uçtu onun. Yok bitti görev. Galiba. Bitti. Al işte. Oy neyse sokarım yüzde yüzüne yürü ya. Herkese söylüyor tabii şey. Alastor Moody'nin yerine geçen lavuk. Sence o gerizekalı Diggory ya da aptal Neville Longbottom benler öğrenmiş olmasaydı şeyi açmayı söyleyebilir miydi dediği gibi. Hile yapmış işte amına. Orijinal Alastor Moody olsa hiç siklemez bile Harry amına. Neyse. Hızlı bitti bölüm. Yapacak bir şey yok. yüzde yüz elimden gelince yapmaya çalışıyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama yaptırtmıyor oyun. Tam bir göt. Yoksa ben zaten ilk baştan beri yüzde yüz yapmaya bile uğraşmam. Sadece görev odaklı gitsem yemin ediyorum var ya her görevin abartısız bir veya iki bobini en fazla dolar yani. Direkt hızlı hızlıca basar giderim. Sadece oynamayı, hikayeyi göstereyim derken ama, ama en azından bir uğraş verelim diyoruz. İşimizi zorlaştırıyor piçler. Neyse yanına çıkan eklentilerden diğer videoları, eski videoları oynatma sitelerine gidebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.